Allah şöyle buyuracak. Falanca dostumu, falanca velimi bana getirin artık. Ömrü yeter. Ölsün artık. Bunun üzerine ölüm meleği Allah'ın sevdiği kuluna doğru harekete geçecek. Kabirde neler yaşayacaksınız? Anneniz ölürken neyi yaşadı? Babanız ölürken neyi yaşadı? Amcanız giderken kabre neleri yaşadı? Onu konuşuyorum. Ölüm meleği beraberinde beş yüz melekle cennetten kefen alarak, reyhan alarak, güzel kokular alarak o eve doğru yönelirler. Ölüyü, insanı öldüreceği, ecelini alacağı eve doğru hızla yürürler. Kanatları rahmetle çarpar, kanatlanırlar, eve doğru inerler. Başta ölüm meleği Azrail, yanında beş yüz melekle, muhteşem bir görüntüyle ölecek olan müminin, Allah'a yakın olanın evine doğru inerler. Birbiri ardınca her birinde yirmi renk, belki yirmi çeşit koku vardır. Ölüm meleği gelir, ölmek üzere olan, ölmesi gereken, eceli gelmiş olan, ölüme hazırlanan adamın baş ucuna oturur. Melekler onu kuşatırlar. Her bir melek onun bir organını elini kor. Kimi gözüne, kimi dudaklarına, kimi yüreğine, kimi eline, kimi ayaklarına. Sonra hep beraber derler ki, İpek giysiler, güzel reyhanlar içerisinde cennetteki makamını görmek ister misin? Ölünün, ölmek üzere olanın gözleri açılır. Hiç gördünüz mü ölmek üzere olanı? Bir anda alnı terler, gözlerinin şuraları, gözlerinin alt kısımları terlemeye başlar. Alnında ter vardır. Burun, burnundaki delikler kabarmaya başlar. Bir heyecan vardır, gideceği yeri görmektedir. Cennet o anda açılır, aradaki bütün perdeler sıyrılır. Makamını görür o an. Bir an uçabilmek, gidebilmek, konabilmek, yürüyebilmek için sanki zemin yoklar. Kapılar bir açılsa, bir gidebilse diye bekler.
Ölüm meleği der ki, bak senin hizmetçilerin bunlar işte, senin dostların bunlar işte, meyveler, elbiseler, cennetin bütün renkleri, bütün ihtişamıyla görünür. Ruh hemen çıkmak ister, beden müsaade etmez. Ölüm meleği yavaş der, yavaş alacağız seni, götüreceğiz. Üzülme, korku yok, ağrı yok, endişe yok o anda. Çünkü Allah'a yakındı. Allah'a yakın olana Allah yakındır. Onun için ölüm meleği der ki, ey nefis, ey edepli nefis, çık artık. Sen Rabbinden razı, Rabbin senden razı. Hadi temiz sulara, muhteşem gölgeliklere doğru çık der. Ölüm meleğiyle beraber kişi nefsini Allah'a teslim eder. Vakıa suresinin seksen dokuzuncu ayeti o anda bu anı anlatır ki, kişinin ölüm anı böyle yağın içinden çıkan bir kılın çıktığı gibi temiz ve rahat çıkar. Azrail ruhu alır. İşte böyle öleceksiniz. Tam böyle öleceksiniz. Şu anda dünyaya dalmış olanlar, zevk-u sefa içinde olanlar, belki şu anda secdede olanlar, belki şu anda ekran başında beni izleyenler, işte aynen böyle öleceksiniz. Yaşayacağınız şey böyle olacak. Ruhunuz vücudunuza diyecek ki, sen bana ne iyi bir dostun, ne iyi bir arkadaştın bana diyecek, beni hiç üzmedin. Vücudunuz ruhunuza diyecek ki, sen de bana ne iyi bir dostun, beni hiç üzmedin. Sonra Azrail aleyhisselam ruhu alacak, beş yüz melekle beraber cesedin etrafında toplanacak, onu en güzel kokularla kokulandıracak, ona kefen giydirecekler. Melekler saf saftır, evden semaya kadar, Beytül Mamur dediğimiz Kabe'nin gökteki iz düşümüne kadar yukarılara doğru hızla hızla yürüyecekler, yükselecekler. Saf saf her taraftan ölen kişinin ruhuna hoş geldin, selam diyecekler. O gün ona selam vardır, selamı hak etmiştir. İşte o an şeytan bağıracak. Eyvah, bu Adem oğlu nasıl elimizden kaçırdık? Nasıl imanına müsaade ettik? Onu nasıl Allah'tan uzaklaştıramadık? Ruh semaya çıkacak. yetmiş bin melek onu karşılayacaklar. Arşa varınca, semalara varınca secde edecek ruh Allah'a.
Kişi sonra mezar, gökten yere indirilecek, mezarına konulacak. Mezarına konulunca kişi, mezarına yerleştirilince kıldığınız namazınız sağ tarafınıza gelecek. Orucunuz sol tarafa gelecek. Kur'an ve zikir baş ucunuza gelecek. Ayaklarınıza camiye yürüyüşünüz gelecek. Kabrin yanına sabır gelecek. Sonra namaz diyecek ki azap meleklerine uzaklaşın. Bu adam benimle meşguldü. Bu adam Allah'ı biliyordu. Siz ona yaklaşamazsınız, yanaşamazsınız diyecek. Oruç diyecek ki uzaklaşın ondan. Bütün amelleri bir biri ardınca ona cevap verecekler. Sonra Allah diyecek ki iki melek gitsin. İki melek gelecek. Yan tarafına doğru kişinin oturacaklar. Oturtacaklar onu. Biri sağında, biri solunda. O oturtma fiil bir oturtma değil. Siz eğer mezara bir kamera koysanız bir şey göremeyeceksiniz. Rüyadaki bir adamın rüya görmesi gibi, uykudaki bir adamın rüya görmesi gibi, bir adamın hayal görmesi gibidir. Kameralarınız işe yaramayacak. Sizin o sorguyu ve o suali göremeyeceksiniz. Soru sorulacak. İlk soru şudur: Rabbin kim? Eğer müminse Rabbi Allah, Rabbim Allah diyecek. Mezarda onu söyleyeceksiniz inşallah. Muhammed kimdir diyecekler. Veya peygamberin kim? Peygamberin Muhammed Aleyhisselam diyeceksin. Kıble neresidir? Kabe diyeceksin. O gök gürültüsünü andıran sesleriyle seni şöyle bir yoklayacaklar baştan sona. İbrahim suresinin yirmi yedinci ayeti Yusebbitullahu ellezine amenu bil kavli sabit fil hayati dünya ve fil ahire. Allah dünya hayatında ve ahiret yurdunda insanları, iman edenleri sabit, güçlü ve kararlı bir cevapla güçlendirecektir. İşte o cevap mahşer, mahşerden önceki kabirdeki cevaptır. Ölüm meleğinin yanındaki sual soran meleklere cevaptır. Cevaplar verildikçe melekler diyecekler ki bildim bildin, ne mutlu sana, Allah sana mekanı açtı, ne mutlu sana bir hayat. Sonra bütün kapılar açılacak ve bir anda mezarına bir kapı açılacak. Bak diyecekler, cennetteki makamına bak, cennetteki makamına bakacak, sevinecek. Bir anda belki yirmi metre kadar genişleyecek mezarı ona.
Denecek yukarıya bak. Yukarıya bakacak, bir kapı görecek. O kapının ötesinde cennet var. Akrabalarını görecek. Cenneti hak edenleri görecek. Nimetler görecek. Ona denilecek ki bu senin yerindir. Biraz sabır. Mahşerden sonra buraya gireceksin. Altına bak diyecekler. Altına bakacak, orada cehennemi görecek. Ateş ve niran görecek. Denecek ki ona, eğer sen isyan etseydin buraya düşecektin. Sen Allah'ı bildin. Sonra cennete giren yetmiş yedi kapı açılır. O bütün kapıları görecek. Mekan ona açılacak, genişleyecek. Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun denilecek. Bu sizin ölümünüz. Bir de Allah'a uzak olanın ölümü var. Ölüm hali gelince Azrail aleyhisselam bütün meleklerle yanına gelecek. beş yüz melekle. Son derece korkunç bir surette denilecek, diyecekler ki ona, ey kötü ruh, ey fasık ruh, ey Allah'ı bilmeyen ruh, hadi çık. Sen zalimdin, cesedi hoyratça kullandın. Ceset de seni hoyratça kullandı. Siz Allah'tan uzaksınız. Allah sizden uzaktır. Bir dikeni, bir dikeni pamuğun içine atarsanız, yünün içine, sonra o dikeni pamuğun içinden çekerseniz nasıl çeker? Bütün pamuğu parçalar mı? Parçalar. Yünü parçalar mı? İşte onun vücudu, onun ruhu vücudundan işte böyle kaldırılacak. Adamın gözü sağa dönecek, sola dönecek. Dudakları mosmor ölürken yüzünde bir endişe var, bin endişe var. Heyhat diyecek, keşke bilseydim Allah'ı. Heyhat diyecekler, bilmedin Allah'ı. Keşke secde etseydim. Etmedin ki diyecekler. Bırakın dönsem diyecekler. Kella. Hayır hayır asla dönemezsin diyecekler. Bin defa dönmeyi isteyecek. Dönemezsin, sen yolu kaçırdın diyecekler. Sağa dönecek yol yok, sola dönecek yol yok. Keşke bütün dünya benim olsaydı, Allah için verseydim diyecekler. Daha azı istendi senden. Sen Allah'ı bilmedin. Ruhu vücudundan alınacak. Sonra yerin yedi kat aşağısına doğru hızla indirilecek ruhu. Gitti her yerden diyecekler, ne berbat bir ruh bu, ne kadar kötü kötü kokuyor. Kimin ruhu bu? Allah'ı bilmeyen, imanı bilmeyen, hayatı boyunca her türlü zevku sefasını ilah edinenlerin, firavunlaşanların ruhu diyecekler. Gitti her yerden Tard edilecek, kovulacak, sonra o mezara indirilecek. Yanında namazı yok, orucu yok, sadakası yok, sabrı yok, Allah'ı bilişi yok, tekbiri yok, zikri yok. Ne Allah demiş, ne elhamdülillah demiş, ne besmele demiş, ne camiye gitmiş, ne Allah'a eğilmiş, ne yetim başı okşamış, ne gariban tutmuş. Diyecekler ki kaybettin, kredini kullanamadın, altmış seneyi bütün bir geleceğe heba ettirdin. İki melek gelecek yanına, sağına soluna, konuş, Allah kim, Rabbin kim diyecekler. Bakacak onlara, aval aval bakacak, bilmeyecek, Allah diyemeyecek. Dönecekler, diyecekler ki peygamberin kim, Muhammed hakkında ne dersin? Bakacak sadece, susacak, mosmor olacak, hay bilmez olaydın diyecekler. Azap görecek. Minberde Ebu Bekir. Hazreti Resulullah'ın yakın dostu, azim adam Hazreti Ebu Bekir minberdedir. Başını kaldırır. Şu cemaate şöyle bir bakar. Hazreti Ebu Bekir Resulullah'ın minberinde konuşacak, konuşacak, hitap edecek, gönülleri dolduracak Hazreti Ebu Bekir. Nerede güneş yüzlüler? Hani neredeler? Hani harp meydanında yenilmeyen kahramanlar, hani neredeler? Hani şehir kuranlar, hani neredeler? Kalelerin yüksek duvarlarına örenler hani neredeler? Zaman çürüttü onları, karanlıktalar. Karanlıktalar şu anda. Sonra dönüyordu cemaate. Elinizi tez tutunuz, Allah'a dönün ve kendinizi kurtarın diyorlardı.